10. sorumuzla devam ediyoruz. Çavdar yerine buğday, buğday yerine çavdar kullanılan sorumuz. Toplamda 120 kilogram üretiliyor ve doğrusal ilişki olması için kaç kilogram daha buğday kullanılması gerekiyor? Yapılan hatayı düzeltmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, öncelikle şunu söylüyorum. Çavdar ve buğday. Çavdar 3, buğday 15 ile orantılı. 3'e bölerseniz 1'e 5 oranı olmalı. 1'e 5. Bu durumda un için 1 ile 5'in toplamı 6K. Hani buna 1K deseniz buna 5K dersiniz. Bu durumda 6K yapacaktır. 6K'dan 120 olabilmesi için K'nın 20 olması gerekiyor. Yani çavdardan 20, buğdaydan 100 kullanmak gerekiyormuş ki hata yapmış. Son kullandığımız şu arkadaşlar. Çavdar ve buğday yerine çavdar ve buğdayı, bunu 100, bunu da 20 kullanmış. Şimdi oranın değişmemesi için 1'e 5 olabilmesi için buğdayın çavdarın 5 katı olabilmesi için sadece buğday ekliyormuşuz. Şimdi 5 katı olabilmesi için 5'i çarparsak 500 olması gerekiyor. O zaman 100'e 500'ü ifade etmem gerekiyor. Şimdi 500 olabilmesi için ne kadar eklemem gerekiyor? 480 kilogram daha buğday eklemem gerekecektir.